Merhaba dostlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. on beş Temmuz fikri takip videolarına devam ediyoruz. Yine konumuz iki yüz elli bir şehit gerçeği. Biliyorsunuz bugüne kadar yetmiş dosyayı çözmüştük. Çözmenin ne manaya geldiğini daha önce açıklamıştım sizlere. Yani askerle ilgisi kurulamayan ölümlerdi. Çözmekten mana buydu. Bugüne kadar yetmiş dosyayı çözmüştük. Bugün yetmiş birinci dosyayla karşınızdayım. Bunun sevincini ve mutluluğunu yaşıyoruz. Tabii bu çok kolay olmuyor. Bazen bir ölümle günlerce uğraşmak zorunda kalıyorum ve ağır ağır ilerliyor. Bütün dokümanları, kamera görüntülerini, otopsi raporlarını, balistik raporlarını incelemem gerekiyor. Ağır ağır ilerlediğini söylemek isterim ama en nihayetinde varması gereken noktaya bunu vardırma konusunda azmimiz ve irademiz ortadadır. Bunu belirtmek istiyoruz. Bugün kimden bahsedeceğiz? Bugün on beş Temmuz şehidi polis memuru Cüneyt Bursa'dan bahsedeceğiz. Cüneyt Bursa, soy ismi de benim memleketim aynı zamanda. Cüneyt Bursa kendisi otuz yedi yaşındaydı vefat ettiğinde. Evli ve iki çocuk babasıydı. Ankara Emniyet Müdürlüğü Kaçakçılık Şubesi'nde görevliydi. Kayseri doğumluydu aynı zamanda Cüneyt Bursa ve Ankara Emniyeti civarında şehit olduğu son tahlilde ifade edildi. Bu nerede ifade edildi? İlgili mahkeme bu yönde kararını verdi. İstinaf, Yargıtay, belki de Anayasa Mahkemesi aynı şekilde karar verecek ve aslında bu silsileden çıkan bir kararı bugün kritik etmiş olacağız. Ne diyordu gerekçeli karar? İşte Ejder Yıldırım tırnak içinde darbeci asker, subay. Yine Ümit Acar tırnak içinde darbeci asker olduğunu iddia ediyor mahkeme. Melih Uçar başkanlığındaki bu herkese fırça atan bir hakim var. Konuşma, geç falan diyen hakim var. O onun başkanlığındaki celsede bu karar verildi. Ejder Yıldırım ve Ümit Acar'ın ilgili tank şoförüne TOMA araçlarını itmesi için talimat verdiğini, bu TOMA araçları itilirken arada sıkışarak can verdiğini ifade ettiler. Biz bunu bütün delilleriyle bugün masaya yatıracağız ve böyle bir olay gerçekten oldu mu olmadı mı sizler çok iyi bir şekilde anlamış olacaksınız. Buna geçmeden önce şunu ifade etmek gerekiyor. Cüneyt Bursa ilk vefat ettiği anda ve hastaneye götürüldüğü anda biliyorsunuz ölü muayene tutanağı tutuluyor. Burada adli tıp uzmanları da bulunuyor. Bu ölü muayene tutanağı hazırlanırken kendisinin Genelkurmay Başkanlığı civarında ve bombalama sonucunda vefat ettiğini ve vücudunda bir çarpı beş santimetre büyüklüğünde ateşli silah giriş yarası bulunduğunu tespit etmişler. Ama sonra vazgeçmişler bu kanaatlerinden. Demişler ki aslında bombalama yok. Aslında bir ateşli silah giriş yarası da yok. Ne var? Zaten ikinci otopsi raporunda diyorlar ki işte orbita, sternum ve kosta kırıkları, iç kanama. Yani herhangi bir ateşli silah girişi bulunamamış, herhangi bir mermi girişi bulunamamış, herhangi bir şarapnel girişi bulunamamış, bir nevi trafik kazası benzeri bir ölümle vefat ettiği ortaya konmuş. Ama ortaya konan ilk bilgiler bombalama, ateşli silah yarası ve genelkurmay bölgesi imiş. Bu tabi değişmiş. Biz çok normal olmasa da o gecenin yoğunluğuna, hengamesine, kaosuna verelim ve dosyamıza devam edelim. Şimdi bir tespit tutanağı yansıtıyorum ekranlara. Bu tespit tutanağında Cüneyt Bursa'ya ilişkin TEM Şubenin nerede ve ne şekilde vefat ettiğine dair bilgiler yer alıyor. Ve bu tespit tutanağında bakın ne diyor? Kendisi Ankara İl Emniyet Müdürlüğü önünde vefat etmiştir. Yine ateşli silah yarası diyorlar tespit tutanağında. Burada da bir çelişki var. Ateşli silah yarası demekle birlikte tutanağın alt kısmında iki tane zırhlı aracın arasında sıkıştığını yazıyorlar. Tutanak bile kendi içerisinde çelişki. Bu tutanakta en önemli kısım, size sunmak istediğim en önemli kısım kamera kayıtları bölümü var. Görüyorsunuz, kamera kayıtlarında tespit edilemedi diyor. Yani Cüneyt Bursa'nın ölüm anına ilişkin herhangi bir kamera kaydı tespit edilememiş. Öncelikle bunu ortaya koyalım. Başka bir bilgiye geçmeden önce bu tutanaktan çok enteresan bir kısmı da nazarlarınıza sunmak istiyorum. Konuyla doğrudan ilgili değil ama önemli bir konu. Bakın ne diyor? Darbeye teşebbüs eylemi sırasında darbe karşıtı veya darbeyi gerçekleştiren olup olmadığının tespiti amacıyla tutanak düzenleyin demişler. Bakın darbeci mi değil mi? Nasıl tespit edilmiş biliyor musunuz? ByLock programı var mı? Yok. Bankasya hesabı var mı? Yok. Tutanakta görüyorsunuz. İşte F P D Y eğitim kurumlarında ailesinin kendisinin kaydı var mı? Yok. Yani birinin o gece hükümete veya anayasal düzene karşı eylemlerini masaya yatırmaları gerekirken birinin darbeci olup olmamasını ByLock kullanıp kullanmamasına, bankası hesabının olup olmamasına, F P D Y kurumlarında onların tabiriyle çocuğunun, akrabalarının okuyup okumamasına bağlamışlar. Bu kadar saçmalık sadece Türkiye'de olurdu ve oldu maalesef. Neyse devam edelim. Şimdi elbette diyeceksiniz yani bu tomaların itildiği ana ilişkin, yani zırhlı araçlar yolu kapatan toma araçlarını itiyorlar. Böyle uç bölümlerinden itiyorlar. Maksatları yolu açmak. Ve bunun kamera görüntüleri var mıdır diyeceksiniz. Elbette ben bunları araştırdım. Bunun kamera görüntüleri var ve toma araçlarının itildiğine dair o gece hiçbir başka kamera görüntüsü yok. Sadece şimdi izleyeceğimiz kamera görüntüsü var. Ben dikkatlice baktım ve kare kare inceledim. Siz de dikkatlice bakın ve kare kare inceleyin.
Burada tomaların arasında sıkışan bir insan var mı yok mu beraberce görelim. Şimdi videoyu izleyelim. Evet, videoyu izledik. Aslında kareler çok net ve videodan şu sonuçları ortaya çıkartıyoruz. Bir, iki tane toma aracının arasında sıkışan hiçbir insan görmüyoruz. İkincisi, zırhlı araçlar tomaları iterken Konya yolu istikametine gidiyorlar. Yani Ankara'da bulunanlar, Ankara'da çalışanlar, Ankaralılar bunu bilirler. Konya yolu istikametine gidiyorlar. Neden Konya yolu vurgusu yaptığımı birazdan ifade edeceğim. Ve bu kamera görüntülerini aynı zamanda bilir kişiler inceliyor. Alıyorlar kamera görüntülerini, büyütüyorlar. Ondan sonra kimler olduğunu tespit etmeye çalışıyorlar. Teşhisler yapıyorlar. Kamu malına mı zarar verilmiş, herhangi birisi ölmüş mü, bunu ortaya koymaya çalışıyorlar. Bu bilirkişi raporundan da bir görseli yansıtıyorum şu anda ve diyor ki iki tane zırhlı araç tomaları iterken sadece iki tomaya zarar vermişlerdir diyor. Yani kesinlikle zaten bilirkişi raporu da hiçbir şekilde birinin ölümüne neden olduklarını ifade etmiyor. Yani kamera görüntüleri aslında iki araç arasında sıkışan ve orada şehit olan Cüneyt Bursa'ya dair hiçbir bilgi bize vermedi. Sonra başka bir tutanak daha var mahkeme dosyasında. Bunu da çalıştığı yer Kaçakçılık Şubesi Ankara Emniyetinde Cüneyt Bursa'nın, o hazırlamış ve Terörle Mücadele Şubesi'ne göndermiş bu tutanağı. Bu tutanakta da diyor ki kendisi diyor, yani ilk tutanakta Ankara Emniyeti'nin önünde ve yoldaydı diyor. Bu tutanakta yer değişmiş. Ne olmuş? A kapısı, yani yerleşkenin iç kısmında A kapısının önünde bulunduğunu söylüyorlar Cüneyt Bursa'nın ve önünde bulunurken Samsun yolu istikametine, yani az önce söylediğimiz zırhlı araçların ters istikametine, Samsun yolu ve Akköprü istikametine giderken zırhlı araçların tomaları ittiği ve sıkıştırdığını söylüyorlar. Bir kere tam tersi, kamera görüntülerinde hiç Samsun yolu tarafına giden zırhlı araç veya ittikleri tomalar yok. Tam tersi durum var. Velev ki Ankara Emniyet'in giriş kapısından bahsediyorlar. Orada da kamera görüntülere baktığınız zaman bir tane toma aracı var. İki toma aracı yok ki arasında sıkışmış, şehit olmuş olsun. Yani bu tutanak da bambaşka bir durumu ortaya koyuyor. Yani olayın başından beri farkındaysanız öldüğü yer, ölüm şekli sürekli değişti. Yani hiçbir bulgu, delil ortaya koyamamışlar ve peki diyeceksiniz, yani hiçbir delil yok ise nereden çıktı? Yani Cüneyt Bursa'nın Ankara Emniyeti önünde zırhlı araçların sıkıştırması neticesinde öldüğü nereden çıktı? Bakın bir isim veriyorum şu anda. Ankara Emniyet Müdür Yardımcısı o dönem on beş Temmuz gecesi şüpheli hareketleri de olan Yaman Ağırlar. Onun bir ifadesi var. Birinci ifadesi. Birinci ifadesinde diyor ki, tutanağı da veriyorum ekrana şimdi. Bana sormuş olduğunuz Cüneyt Bursa'yı şahsen tanırım. Kendisi olay tarihinde Ankara Kaçakçılık Şubesi'nde çalışmaktaydı. Darbeyi teşebbüs eylemini engellemek için Ankara Emniyetine gelmişti. Darbecilerin iki tomayı sıkıştırması neticesinde arada kalarak şehit oldu. Darbeci askerlerin Z P T araçları ona çarparak vefatına sebebiyet verdiler. Yani bütün olayların kaynağı Yaman Ağırlar'ın ifadesine dayanıyor. Peki Yaman Ağırlar bu bilgileri nereden biliyor? Orada olması lazım. Buna şahit olması lazım. Doğru mu? Peki Yaman Ağırlar orada mı? Bunu görmüş olabilir mi? Yaman Ağırlar bunu görmüş olamaz. Yine kendi mahkeme ifadesine göre saat yirmi iki kırk ile sabah sekiz arası külliye bölgesindeymiş. Kendisi söylüyor bunu. H T S kayıtları da bunu doğruluyor. Bir kere Yaman Ağırlar Ankara Emniyet bölgesinde değil olayın gerçekleştiği gece sıfır sıfır saatlerinde. Yok ki. Peki nereden çıkmış bu? Yani muhtemelen trafik kazası bir şekilde veya benzer sebeple ölen Cüneyt Bursa'nın darbecilerin hesabına yazılması için zorlama bir ifade vermiş Yaman Ağırlar. Orada bile değilseniz bu kadar net bir biçimde şu şekilde öldü, böyle öldü diye mahkemede ifade vermeniz hiç doğru bir şey değil. Bunu yapmış Yaman Ağırlar. İkinci ifadesini verdiği zaman zaten bu ifadeden vazgeçiyor. Hiç Cüneyt Bursa'nın ölümünden bahsetmiyor ve dolayısıyla bütün kurgu, bütün tespitler bana göre Yaman Ağırlar'ın ifadesinin üzerine kurulmuş. Onda olay yerinde olmayan bir şahıs. Dolayısıyla Yaman Ağırlar'a bakmamız lazım. Peki Yaman Ağırlar'ın on beş Temmuz gecesi şüpheli hareketleri var mı? Çok kritik bir isim. Yaman Ağırlar olayların ilk saatlerinden itibaren önce Genelkurmay Başkanlığı'na gidiyor, sonra külliyeye gidiyor ve bütün gece bu iki bölgede. Yaman Ağırlar çok kritik bir anons vardı biliyorsunuz. Ankara İl Emniyet Müdür Yardımcısı kodlu çok kritik bir anons vardı. Daha önceki videolarımda bundan bahsetmiştim ve diyor ki vatandaşları askeri kışlalara yönlendirin diyor Yaman Ağırlar. Vatandaş askerleri etkisiz hale getirsin, bize bilgi versin. Yani vatandaşı askerle karşı karşıya getirmek için adeta bir emir veriyor. Ama başka bir ifade, nerede vermiş bu ifadeyi de? İşte meclis ifade tutanağında bu ifadeye rastlıyoruz. Diyor ki biz sivildik diyor, yanımdaki polis memuruyla beraber Genelkurmay'ın kapısına doğru yaklaştık. Kapısına doğru giderken sonra geri çekildik. Çünkü sivil olduğumuz için bizim polis olduğumuzu gösteren diyor hiçbir emare ve iz olmadığı için asker bize silahla mukavemet edemezdi. Ben askerlik yaptım. Askerin psikolojisini biliyorum. O yüzden yaklaşmadık. Ateşler, pat-, silahlar patlamasın, yaralanmalar olmasın diye yaklaşmadık diyor. Yani kendisi Genelkurmay'a yaklaşırken bunun tehlikeli bir şey olduğunu, olacağını söylerken bir taraftan vatandaş gitsin, kışlalara girsin, askeri etkisiz hale getirsin diye emir veriyor. Bu çok kritik ve provokatif bir emirdir. O yüzden çok şüpheli hareketleri var ve aynı şekilde Genelkurmay'ın önünde neler olduğuna dair ifadesinin devamında diyor ki saat yirmi iki sıfır dokuz civarında Ankara İl Emniyet Müdürümüzle beraber biz Deniz Kuvvetleri'nin önündeydik. otuz metre üzerimizden F on altı geçti. Sonra ters istikametten bir F on altı daha geçti. Ben hemen bunun bir F P D'ye, cemaat darbesi tırnak içinde cemaat darbesi olduğunu anladım diyor. Yani saat onda üzerinden otuz metre bir F on altı geçiyor ve hemen bunun bir cemaat darbesi olduğunu anlıyor. Yani nasıl anlıyor? Yani üzerlerinde böyle cemaatle ilgili armalar mı var veya işte şey mi atıyorlar, yerlere bildiri mi atıyorlar? Bu darbe işte cemaat darbesi mi diyor uçakları uçuranlar. Nereden biliyor? Bu çok kritik. Yani birisi hemen saat onda on buçukta cemaat demeye başlamışsa bu çok problemlidir. Bu konuyu önceden biliyordur. Önceden biliyor ise de belli seviyede bu tuzağın bir parçasıdır. Dolayısıyla Yaman Ağırlar bence çok şüpheli isimlerden birisidir. Çok şüpheli bir ismin böyle bir ifade vermesi adeta yani olayı tamamen askerin üzerine yıkmak için bir ifade vermiş olması beni de çok şaşırtmıyor.
Yani bu bilgileri verdikten sonra, görselleri yansıttıktan sonra sonuç olarak neyi tespit ettik? Şunu tespit ettik. Bir kere suçlanan Ejder Yıldırım ve Ümit Acar'ın bu konuda talimat verdiği iddia edilen bu iki askerin bu ölümle hiçbir bağlantısı yok. Hiçbir delil yok. Bir tane delil var, o da şüpheli. Bu konuyu önceden bilen, bence kumpasın parçası bir ismin verdiği ifade. Ve son otopsiye göre bir trafik kazası. Yani evet, Ankara Emniyet Bölgesi'nde Cüneyt Bursa'nın naaşını bulmuş olabilirler. Ölüm trafik kazası gibi görünüyor. Ama her ölümü bir şekilde askere yıkmak zorunda olduklarını hissettiklerinden bunu da asker hesabına yazmışlar. Şunu diyeceksiniz, tamam ölümle alakası yok askerin ama tankların Ankara Emniyet tarafında ne işi var? Şimdi ben sanıkların savunmalarına bakıyorum. Yani Ejder Yıldırım'ın savunması şunu söylüyor. Diyor ki bana sıralı amirlerim KOKDOT, yani yaygın terör eylemleri karşısında polis gücüne yardımcı olmam için emir verildi. Benim bu emri yerine getirmem kanunidir diyor. Biz de o niyetle intikal ettik diyor. Şimdi görseli de yansıtıyorum. Bilirkişi raporundan KOKDOT diyoruz. Yani askerin polise yardımcı olması. Ve bilirkişi raporu diyor ki yirmi sekizinci Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı, yani Ejder Yıldırım ve beraberindeki askerlerin tanklarla, zırhlı araçlarla çıktığı yer. Sorumluluk sahaları diyor. Bakın Çubuk, Kalecik, Akyurt, Çankaya, Keçiören, Altındağ, Pursaklar. Şimdi bir askere KOKDOT kapsamında emir veriyorsanız, Ankara Emniyet'in güvenliğinin alınmasına destek verin diyorsanız, sorumluluk sahaları bakımından, kanuni bakımından zırhlı birliklerle, zırhlı birliğe de izin veriliyor bu emirde. Gidip orada güvenlik ve emniyet sağlamaları kanunidir. Bana bu emir verildi. Ben Ankara Emniyetine gittim ama Ankara Emniyetinde sebebini bilemediğimiz bir şekilde tomalarla zırhlı araçlar karşı karşıya geldi. Birbirimize derdimizi anlatamadık. Ben güvenliği almak için ısrar ettim. Onlar bize darbeci muamelesi yaptılar. Ateş açıldı üzerimize. Helikopterlerden de ateş açıldı üzerimize. Kendimizi korumaya çalıştık. Savunması bu şekilde. Bu olay böyle midir değil midir bilmiyoruz. Bunu ortaya koyacak şey delillerdir. Ama şunu biliyoruz ki KOKDOT kapsamında bir emir almışsa, yaygın terör eylemleri varsa, emniyet ve güvenliği sağlamak için hareket ediyorsa, eğer darbe emri verilmemişse bir askerin buna uymak dışında başka çaresi yoktur. Bu emri Kara Kuvvetleri Komutanı iken Hulusi Akar'ın verdiğini ve altına imza attığını belirtmek isterim. Tekrar söylüyorum. yirmi sekizinci Mekanize, bu tankların geldiği yerin görev alanı Çankaya diyor. Ankara Emniyet nerede? Çankaya ilçesinde veya işte Altındağ ilçesinde, neyse işte. Kesinlikle gittiği yerle görev alanı uyumlu. Bu bakımdan da bir problem görünmüyor. Ama mahkemede kendilerini anlatamamış bu sanıklar. Bu ayrı bir konuydu. Ölüm olayıyla ilgili de ben delilleri ortaya koydum. Bence bir dosyayı daha aydınlatmış olduk. Askerle bağının olmadığını ortaya koymuş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu bitirmeden önce bu videoyu paylaşmanızı, beğenmenizi, abone olmanızı, dostlarınıza ve arkadaşlarınıza önermenizi rica ediyorum. Bu çok önemli. Gerçekten çok büyük sınırlamalar konuyor videolarımıza, davalar açılıyor. Sizin desteklerinizle bunları aşmayı umut ediyoruz. Teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.